Merhabalar Yay, kanala hoş geldiniz. Bu videolar arkadaşlar zamansız ve genel istediğiniz herhangi bir şey, zaman dilimi, hafta için, ay için, bir sorunuz için ya da istediğiniz herhangi bir şey için dinleyebilirsiniz. Başka demem gereken bir şey var mıydı? Varsa da hatırlamıyorum. Dedikten sonra bir kart seçelim. Biraz benim sinirimi bozan bir açılımınız var. Benim sinirimi bozuyor. Altını çiziyorum. Belki sizin sinirinizi bozmaz. <laughs> Benim için sinir bozucu. Bir dakika. Evet. Uruz, vücut geliştiren bir abla. Aynı dumbbell'dan bende var. <laughs> Tamam. Şimdi tamam. Şimdi yay bir şey yani yay bir şey yapıyor. Bir şey yapıyorsunuz yay. Nasıl desem, bir konuda iyi bir kıvama gelmeye çalışıyorsunuz. İyi bir noktaya gelmeye çalışıyorsunuz. Aynı bu kadının vücut çalışması gibi. Hani böyle tutkusu olan insanlar vardır ya, vücut işte geliştirmek istiyorum, şunu yapmak istiyorum, şunu şöyle yapmak istiyorum, şu konuda başarılı olmak istiyorum. Yani sanki sizin de aynen bu şekilde bir tutkunuz varmış da siz onun için çabalıyormuşsunuz, onun için uğraşıyormuşsunuz gibi geliyor. Biraz da bu şeyle bu kadar ilgileniyor olmanızın sebebi Page of Fire'la bulunduğunuz alanda başka hiçbir şeyin olmayışı. Bu benim için hep böyle bulunduğu alanda insanın başka hiçbir şey olmamasıyla alakalı bir kart. Baksanıza karakter burada parıl parıl parlıyor ama arkası böyle yıkık dökük bir şehir ve kimse yok. Yani sanki zaten yapacak başka bir şey de yok. Hani başka bir çıkış noktası yok, başka bir şey yok falan. Şimdi tam o esnada belki spor yapıyorsunuzdur gerçekten bu ara, not olarak. Tam bu esnada sanki bu ara hayatınızdaki biri, yani zaten halihazırda hayatınızda olan biri ya da hayatınıza yeni giren biri. Hangisi olduğu önemli değil. Şu da olabilir, hayatınızda şu aralar aktif olan biri. Sizin tam tersiniz bir şekilde takılıyor. Electricity kartıyla düzensiz, hedefsiz, böyle içinden geldiği gibi ama iyi anlamda içinden geldiği gibi değil. Böyle şey yani, kaotik.
Kaotik bir biçimde davranıyor yani. Bir planı yok, bir düzeni yok. Yani şimdi bir bakın. Şuradaki karakter muhtemelen tertipli ve düzenli. Siz yani. Çünkü kalkıyor her gün belki spor, işte protein bir şeyleri yiyor, belli bir biçimde yiyor, belli saatten sonra yemiyor, diyetine dikkat ediyor. Her gün belli bir süre antrenman yapıyor, belki spor yapıyor, bilmem ne, hayatı düzenli. <clears throat> Karşınızdaki kişi ise böyle kaotik dönüyor yani. Hani rüzgarda oradan oraya savrulup dönen yaprak gibi dönüyor. <laughs> Ve bu sizin bence çok canınızı sıkan bir şey. Çünkü bence siz isterdiniz ki ya Messenger of Air'le zaten bu kişiyle konuşmak istiyor. Kişiyle anlaşmak istiyor gibi gözüküyorsunuz. Dolayısıyla sanki böyle bir şey var burada. Hani burada bir Hermit kartı da çıktığı için sanki nasıl desem, eğer bu kişi böyle olmasa, ele avuca gelebilse sanki sizin yalnızlığınıza da çare olurdu, derman olurdu gibi bir şey. Romantik olabilir bu arada bu olay. Olmak zorunda değil ama. Ama Speedy Gonzales gibi eleman yani. Kadın erkek fark etmez. Hani ele avuca gelmiyor, anlatabiliyor muyum? Bir var bir yok, bir öyle bir böyle, bir şöyle bir böyle, yani tıpıdı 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 böyle bir durmuyor yani yerinde. Öyle bir enerjisi var gibi duruyor. Bu da bence nasıl desem, ya bütün bu olay biraz ayarı, sizin de ayarınızı bozuyormuş gibi hissediyorum. Çünkü burada çok fazla şimşek, yağmur, su, akıntı bilmem ne, çok fazla kart var bu minvalde. Atlar koşturuyor, şimşekler çakıyor falan. Yani bu böyle çok zihinsel ve duygusal olarak karmaşa ve karışıklık. Çünkü ya bence şöyle bir şey oluyor. Şöyle bir karşılıklı herkes birbirini tetikliyorumsu bir şey var. Şimdi karşı taraf niye böyle? Neden kaotik? Neden ele avuca gelmiyor? Neden bir öyle bir böyle davranıyor? Hani böyle neredeyse şey diyeceğim yani. Hani aptal gibi davranıyor neredeyse. Neden? Çünkü karşı taraf aslında kendini arzulardan korumaya çalışıyor. Messenger of Fire. Aslında kendini kaptırmamaya çalışıyor kimseye. Yani kimseye gerçekten yakınlaşmamaya, kendini kaptırmamaya çalışıyor. Bu yüzden de her şeye saldırıyor. Ya da her şeye saldırıyormuş <clears throat> gibi duruyor en azından. Ya da bir var bir yokmuş gibi bir durumda. Çünkü şey gibi işte düşünün bunu. Ortada düşünün ki bir alev var. Ateş var. Yanmamak için onun üstünden sağından solundan sürekli hızlı hızlı atlıyor ya da elini onu böyle hızlı hızlı sokup çekiyor. Çünkü yavaş hareket ederse yanacak.
Karşı tarafta, sizin karşınızdaki insanda şu an böyle bir enerji var. Yani o ateşin içinde sakince durmuyor. Ateş burada ne? Bir takım belki ilişkinin kendisi direkt zaten. Yani o duygulara, o arzulara kendini bırakmak. Gerçekten adanmak, belki kendine adamak. Ya da böyle bir şey yapıp ya da aynı zamanda yani ek olarak böyle bir şey yapıp yapmayı deneyip belki de yaşadığı problemleri görmek. Yani ilişkilenmenin önündeki problemleri görmek. Şimdi bu kişi bununla yüzleşmek istemediği için dediğim gibi alevin etrafında koşturuyor. Koşturuyor, koşturuyor, üstünden atlıyor, sağından sonra elini sokuyor ama çok hızlı hareket ediyor. Bunu yaparken çünkü dediğim gibi ateş onu yaksın istemiyor. Şimdi dediğim gibi onun derdi bu. O bununla yüzleşemiyor yani. Kendini kaptırmaktan, bırakmaktan, güvenmekten korkuyor ve kaçıyormuş gibi duruyor. Şimdi sizin durumunuzda ise şöyle bir şey var. Sizin öyle bir sorununuz yok tam olarak. Sizin sorununuz daha çok şu. Bulunduğunuz yerde yalnızmışsınız gibi duruyor. Bir yol arkadaşı olsa iyi olur durumundasınız. Fakat işte bu kişi de çok o yol arkadaşı olabilecek biriymiş gibi durmuyor. Çünkü sizin bulunduğunuz yerde hayatınızı sürdürebilmeniz için, devam ettirebilmeniz için oluşturduğunuz bir düzen var sanki. Bu sporla bilmem neyle, yani tam da şu spor sayesinde belki anlatabiliyor muyum diye bilmem. Yani orada bir sürekli hayatınızı, gözümün önüne böyle şey geliyor şu an şu karta baktığımdan beri. Bir tane kitapta vardı, Shibumi kitabında. Karakter F tipi cezaevinde F tipi bile değil, daha bile kötü. Yani böyle hiçbir ses geçirmeyen, hiçbir şey olmayan, ışıkları hiç kapatılmayan bir hücreye hapsediliyor senelerce. Ve orada kafayı yememek için, <laughs> hayatta kalabilmek için kendine bir rutin oluşturuyor. Diyor ki işte kalkacağım, kahvaltımı yapacağım, işte günde şu kadar spor yapacağım. Çünkü alan çok dar zaten, spor yapması lazım. Yoksa kas erimesinden hani ciddi problem yaşar ileride. İşte kalkıyor, düzenli sporunu yapıyor. Ondan sonra işte cezaevine zar zor intihar ederim bakın falan diye zorla getirttiği kitapları okuyor. İşte onları çeviriyor, çevirtiyor bilmem ne. Yani kendine orada delirmemek için bir düzen oluşturuyor, bir rutin oluşturuyor. Şimdi sanki sizinki de öyle bir şeymiş gibi görüyorum yani. Sanki öyle boş bir yerdesiniz ya da öyle bir alana sıkışmış durumdasınız ki delirmemek için kendinize rutinler oluşturmuş gibisiniz. Ve o rutinler sizin şu an hayatınız. Yani şey gibi düşünün. Ya, spor yapan, sürekli fiziğine dikkat eden, diyetini yapan bilmem ne insanlar için İşte ne bileyim saçına bakan, burada baktığınız zaman karakter her şeyine bakıyor gözüküyor. Bu insanların tam da böyle rutinler oluşturuyor olmasının işte bir sebebi var yani. O rutin tak diye elinden alırsanız, ha bağımlının elinden sigarasını, alkolünü almışsınız, ha da bu şekilde hani bütün hayat düzenini bu şekilde kendisini, yani delirmemek için bunlara tutunan insanın elinden sporunu, diyetini, bilmem nesini, düzenini, tertibini almışsınız, işini almışsınız mesela. Ya aynı etki. Dolayısıyla o düzen ve tertip sizin için önemli. Ama bu karşı taraf hiç böyle bir tertibe, düzene sizinle birlikte gelip uyumlanabilirmiş gibi durmuyor. Çünkü dediğim gibi Speedy Gonzales gibi nerede ne yaptığı belli değil. Ama bence şimdi burada çok fazla, tekrar diyorum, hava durumu kartları çıkmış. Bence bu hafta bu hafta ya da bu aralık, bu yorumu yaparken bence bu konuşulacak, yani bu görüşülecek, bu ortaya çıkacak bence. Yani herkes için önce kendi durumu, sonra da karşısındakinin durumu ortaya çıkacak. Ve bence bu konuda konuşulacak. Yani herkes işte karşı taraf dönüp diyecek ki evet farkındayım, atıyorum işte sabit durmuyorum, böyle böyle davranıyorum çünkü ateşten kaçıyorum diyecek ve bundan dolayı üzülecek, ağlayacak. Yani karşı tarafa da ağlamak minvalinde kartlar çıkıyor. Size de çıkıyor. Sanki siz şey diyorsunuz, ben öyle yanar döner davranamam. Ben bu düzene tutunuyorum şu an. Ben şeyi anlayamadım. İki taraf da niye bu kadar acıklı bir durumda zaten? Yani niye en başından zaten böyle bir acıklı durumda? Yani karşı taraf mesela ne olmuş da bir şeylere? Ha. Soruyu soruyorum. Karta bir bakıyorum, cevap orada arkadaşlar. Şimdi şu kart, Debt kartı Lake. Bana bazen şey gibi geliyor. Burada bir şato var ya. Şato galiba ya da her neyse. Burada da bir karakter var, böyle suyun altına inmiş. Yani burada sanki suya atlamış da suyun altında böyle saklanıyor gibi görüyorum ben hep bu kaleden. Yani sanki buradaki kural ve kaidelerden kaçmak için böyle buraya saklanmış gibi, suyun altına inmiş de saklanmış gibi. Şimdi burada benim o zaman şöyle bir teorim var. Hem yay hem de karşısındaki kişi, yani şu an ilgilendiği, uğraştığı kişi bir biçimde bir toplumun, bir topluluğun dışladığı ya da dışlanmamış olsalar bile onlardan uzaklaşmış olan kişiler. Yani bir arkadaş grubunun, belki bir oradaki bir ekibin, bir grubun, her neyse, yani orada sanki bir insanlar, bir toplumsal bir klasik olan, mainstream olan şey var sanki orada bir yerlerde. Herkesin yaptığı ya da herkesin uyduğu kurallarla yaşayan insanlar da öyle bir şey. Bir de yay ve böyle insanlar var. Bunlar da böyle o şeyin, o yapının dışına dışına kaçmış gibiler.
O yapıdan kaçmış insanlar sanki, yani uzaklaşmış insanlar, o kurallara uymamış insanlar ya da o yapı tarafından kabul edilmemiş insanlar. Toplumun böyle biraz dışlananları yani. Ya da diyebiliriz ki toplumun marjinal kesimleri. Şimdi yay o belki dışlanma, itilme, kabul edilmemiş olma ya da o grubu bırakıp gitmiş olmak. Mesela onlardan uzaklaşmış olmakla oluşan boşluğu çok daha sağlıklı bir biçimde doldurmuş gibi duruyor. Sağlıklı rutinlerle, belki kendine adadığı hedeflerle vesaire. Bu kişi ise sanıyorum bir daha asla hiçbir şeye böyle adanmam. Bir daha başıma böyle bir şey gelmesin diye o grup. Çünkü belki yay bu gruptan, bu yapı dediğim şey neyse onun içinden kendisi gönüllü çıkmış olan kişi, belki bu kişi atılmış olabilir. İstemese de atılmış olabilir. Ya da dışına düşmüş olabilir o yapının. Bilemiyorum. Her halükarda ciddi bir güven ve kendini bırakma problemi var. Yani bir daha böyle kendimi bırakmam çünkü çok acı veriyor gibi. Ama sanki demiyor, bu aralıkta bunların hepsi konuşuluyormuş gibi hissediyorum. Bunların hepsi daha sonra konuşulmanın da ötesinde dökülüyormuş, ortaya dökülüyormuş gibi yani. Hani el mahkum ortaya dökülüyormuş. Tüm bunlar bir biçimde açığa çıkıyormuş gibi sanki bütün bu mesele. Bence bu açılma ve dökülme iki tarafa da iyi gelecek. İki tarafın da durumunu bence çok daha net değerlendirmesine sebebiyet verecek. Öte taraftan ilişkinin devamı sağlanır mı ya da ilişki dair bir noktaya gider mi, ne olur durur mu, ona dair hiçbir şey yok. Önce sanki bu olacakmış gibi. Önce bir, evet, neden bilmediğim bir biçimde videom kesilmiş. Umarım sonunu duymuşsunuzdur. Duymadıysanız dedim ki burada ilişkinin devamıyla alakalı pek bir şey oluyormuş gibi durmuyor. Yani bununla alakalı bir şey olacaksa da bunu şu an görmüyoruz. Önce bu dökülme, bu herkesin belki duygusunu, düşüncesini dökme eylemi gerçekleşecek gibi duruyor. Evet, yay video bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.